Evet arkadaşlar, bugün ben bunları dizeceğim.
Merhaba.
Mina da kameraman oldu.
Evet, bugün kameranım.
Kamera mısın?
İlk, <laughs> İlk defa çekiyorum arkadaşlar video, şu an çok heyecanlıyım. İlk defa. Bu üçüncü videom herhalde. Dördüncü. He, dördüncü.
üç üç.
Ya dört ya, bir tane daha engel yaptık ya.
Hadi oraya. Az önce Antep fıstığı yedik.
<laughs>
Dubai çikolatası yiyoruz.
Hala yiyorum bakın.
Enerjimizi almıyoruz.
Hala yiyoruz ya. Canım çok çekti o yüzden. Hadi.
Sonra annene yine söylersin. Bir, bir tabak daha getirir.
<laughs> Kaybolmuş bir tanesi. Bir tanesi kaybolmuş. Allah.
Arkamdaymış kız.
Ve bitti arkadaşlar.
Hadi lan.
Video videomuzun sonuna geldik.
Gel eşek herif. Gel gitsene.
Sonra sizle sonra sizle yine buluşuruz.
Lan. Gel.
Bay bay.